Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte internette Google'da e, ZULA çarlarını çarları arayacağız. ZULA çarları aratacağız, bakacağız. E, biliyorsunuz e, çarları çalınan arkadaşların veyahut da ne bileyim kendileri de koyuyorlar böyle çar, ZULA çarları. İşte böyle bir internet sitelerinde yayılan çarlara bakacağız. ZULA çarlarına. Hepsine girmeye deneyeceğim. Hepsine giremem. Yani elimden geldiğince birçoğuna girmeye çalışacağım. Önce bir oyunu açmam lazım tabii ki de. Oyunumuza giriş yapalım arkadaşlar. Bu arada bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız aşağıdan videoyu unutmayın. Evet, Zula'ya girdik. Şunu silelim. Evet, yeni çarlara gireceğim buraya. Şu şekilde. Bu arada Zula'da bir tuhaflık var sanki. Neyse. Şuraya hemen Google'a iki bin on sekiz ZULA çar diyelim. Ee, yani girmeyecek. Yani, yani başarısız olacak. Yani çünkü ne bileyim abi ki ya, yani şey yapıyorlar. Alıyorlar çarı, şifresi, şifrelerini falan değiştiriyorlar. Yani olmayacak. Yine de bir deneyelim. Şunu kopyalayalım. Gökmen yetmiş sekiz kırk yedi. Evet, kullanıcı ismi, şifresi de buymuş. Bunu da kopyalayalım ve yapıştıralım. Giriş diyelim bakalım. Girmedi. Dediğim gibi alınmış. Silelim. İkinciye bakalım. Savaşçı. Tamam, şifre. Bunu da koyalım. Giriş diyelim. Bir de giriyormuş. Girmedi. Şunu da deneyelim. Şunu sil. Adamım. Şu şifreye. Bunu da deneyelim. Girecek sandım bir anda. Çok bekledi bir anda. Şunu deneyelim. Şu da şifresiymiş. Bunu da denedik. Girmedi. Girmedi aynen. Hmm. Bunu denedik mi? Hangisini denedik? Adamımı denedik. Bunu denedik. Heh, bundayız. Bunu da kopyala. Şifreyi de kopyala. Pardon, evet. Lan, ha, bu evet. <clears throat> Girmedi. Şöyle aşağıları deneyeyim. Hani üstlerde hemen belki almışlardır. Hemen girip şifresini değiştirmişlerdir. İlk kullanılanlar onlar. Ortalardan, en altlardan. Şunu da kopyala. Dene bakalım. Girmedi. Şunu deneyelim. Hadi bakalım. Sen girersin belki. Deneyelim.
Sen de girmedin. Şöyle pardon, şunu kopyalayalım. Şunu kopyalayalım. Şifresini. Bir de girse var ya. Girmedi. Şöyle. Ha pardon. Şunu kopyalayalım. Şunu kopyalayalım şifre olarak. Hadi be, girecek sandım. Şunu kopyalayalım. Şunu da kopyaladık. Şimdiden bunu kopyalayalım. Girmeyeceği için girmedi. Biliyordum. Şunu da kopyala. Yapıştır. Girmedi. Kesin. Gir bak. Aynen girmedi. Bunu da yapıştır. Şifreyi de kopyala. Bunu da kopyala. Bakın girmedi. İstanbulli. Şifreyi de kopyala. Bu da girmeyecek. Bunu da kopyala şimdiden. Evet girmedi. Bunu da kopyala şifre olarak. Şunu da şimdiden kopyalayalım. Girmedi. Abi hepsini deneyeceğim bakın. Girene kadar. Girene kadar mı? Çok mu abarttım? Girmeyecek. Yani he- hepsini. Elimden geldiğince birçoğunu deneyeceğim. Da yapıştır. Girmedi. Şunu kopyalayalım. Şunu da kopyalayalım. Abi ne uzun şifreler var ya. Girmedi. Yapıştır. Abi. Hmm. Şifresinin sonunda şu var, bir dakika. Pardon. Az daha kul. Ne yaptık lan? Heh. Ne oldu? Abi. Girdi sandım. Game King elli bir. Şunu da kopyala. Şimdiden. Girmedi. Şunu da kopyala. Yok arkadaşlar, bunlar girmez. Girmeyecek. Ama yine de biz deneyelim. Belki girer. Değil mi?
Eğer girerse, hatta içinde deste olursa, kasadır, destedir, şudur budur olursa açmayacağım. Neden diye sorarsanız bu belki çalınmıştır hesabı. Çalınan bir kardeşimizin hesabıdır. Öğrencidir. Yatıramıyordur para, zor yatırıyordur. Zor biriktiriyordur. Zor almıştır o desteleri. O yüzden kullanmayacağım. Dediğim gibi. Ee, eğer girerse buradan e, Zula yetkililerine sesleneceğim. Bu hesabın e, sahibi değil de güvene alınması, sahibi de bulunabilir aslında. Sahibini bulmasını isterim. Tabii ki de. Bakalım. Ama girecek mi? Önemlisi girme. Şunu deneyeceğim. Burada video yedi dakika olmuş. Abi hadi bir tanesine gir. Bir de düşünsenize yetmiş levellik hesap çıkıyor. Bir giriyorsunuz full. Full artı full. Nerede? <laughs> Bu arada şaka yapıyorum. Hesaba ihtiyacım yok. Hesabım var Allah'a şükür. elli bir levellik hesabım var. Aha elli iki olacağım, az kaldı. Ee, her videomda da söylüyorum. Oyunda beni şöyle şurada, şurada yazıyor gördüğünüz gibi. Buradan bu şekilde Gladiol'u yüz yirmi üç ekleyebilirsiniz. İstek gönderin. Oynayalım beraber değil mi? Bunlar ha şu. Nasıl bir kullanıcı adı lan bu böyle? Şifreyi denelim. Yok. Olmuyor. Şunu deneyelim. Bu arada arkadaşlar Zula tişörtleri basılan e, bir site öner, önerirseniz bana e, Zula tişörtü bastırmayı düşünüyorum. Açıkçası. E, bilenler varsa, bu işlerle ilgilenenler var, varsa yorum olarak yazsın. Ne yapıyorduk? En son hangisini yazdık? on iki yüz otuz dört. Hangisi? Şu, tamam. Bunu da deneyeceğim. Eğer olmazsa yapacak bir şey yok. Dediğim gibi olmuyor. Bunlar olacağını sanmıyorum. Neyse arkadaşlar. <clears throat> Şöyle uykum geldi. Neyse, bu videonun daha sonuna geldik. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.